Merhaba arkadaşlar. YouTube Pınar'ın Tığ Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıvı sabun hortumu, hortumuyla yapılan bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolarda anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın. Modelimin yapımına geçiyorum. Şu şekilde sıvı sabun hortumu var arkadaşlar ve bu şekilde ucunu yakıp keseceğim hemen kesimine başlıyorum göz kararı hortumu kesiyorum şu şekilde kestim ve ucunu çakmak yardımıyla yakacağım arkadaşlar şekilde. Diğer kısmını da aynı şekilde yaktım ve yapımına geçiyorum. Kırmızı ipimle iki zincir çektim ve hortumun içine doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bilimle hortumun içine battım ve ipimi bilimin üzerine aldım tekrar çıkardım tekrar üzerine ipimi alıp milimi ipinden çıkarıyorum şu şekilde tekrar içine battım ipimi milimin üzerine aldım ve tekrar içinden çıktım ipimi milimin üzerine alıp içinden çıkıyorum tekrar aynı şekilde devam ediyorum yapımı oldukça basit arkadaşlar Şu şekilde hortumun içine hortumun içine milime çıkardım ipimi üzerine aldım tekrar çıktım milimin üzerine ipimi alıp çıktım sürekli aynı işlemle devam ediyorum arkadaşlar hortumun içi dolana dek. Bu şekilde devam ediyorum. Hortumumun içi doldu arkadaşlar. Tekrar aynı şekilde bir sıra daha yapacağım. Hortumun içi doldu arkadaşlar. 4 zincir çektim. Ve dibindeki sık iğneye battım. Tekrar 4 zincir çektim. Dibindeki sık iğneye battım. Tekrar 4 zincir. Yine aynı işlem. Ters zincir çektim. Dibindeki sık iğne ile küçük yuvaya battım. Ve bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Hortumun üstü dolana dek aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar. bir zincir çektim ve ipime yakıyorum tersini çevirip ipime yakıyorum arkadaşlar Şekilde oldu. Diğer halkalı örtümü da aynı şekilde dolduruyorum. Diğerini de aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Ve yeşil kısmına geçiyorum. Üç zincir çekiyorum. Ve milimin üzerine ipimi aldım. Tekrar zincirli yuvama batıp çıktım. 3 kez ipimi milimden çıkarıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. Yaptığım yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 3 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım. Ve zincirli yuvaya batıp çıktım. 3 kez milimi ipimden çıkarıyorum. Şu şekilde. 9 zincir çektim arkadaşlar. Ve tersini çeviriyorum. Baş kısmına bir sık iğne yaptım bu şekilde tekrar ön kısmını çevirdim bir zincir çektim zincirli yuvama iki zincir çektim milimin üzerine ipimi aldım ve zincirli yuvama batıp çıktım iki kez milimi ipimden çıkardım trabzan oluşturdum tekrar iki kez ipimi milimin üzerine aldım yuvama batıp çıktım üç kez milime ipimden çıkardım 3 kez milime ipimi doladım ve batıp çıktım 4 kez ipimi milimden çıkarıyorum tekrar 3 kez ipimi sardım yuvama batıp çıktım milime ipimden 4 kez çıkarıyorum tekrar 4 kez ipimi milime doladım Zama batıp çıktım. 5 kez ipimi milimden çıkarıyorum. Toplam 5 trabzan yaptım. 3 zincir çekiyorum. Ve yaptığım son trabzanın içi dolana de dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. zincirli yuvama bir sık iğne yaptım yaprağım oluştu arkadaşlar tekrar 5 zincir çektim bilimin üzerine ipimi 4 kez doladım zincirli yuvama batıp çıktım ve ipimi milimden toplam 5 kez çıkarıyorum şu şekilde incimi milime sapladım tekrar çiçeğimi de elimden çıkardım yeşil ipimi içinden geçiriyorum arkadaşlar şu şekilde tekrar milime çiçeğimin içinden geçirdim ve yeşil ipimi içinden geçirdim. Bu şekilde. Trabzanıma bir sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Çiçeğime ekledim. Tarabzanımın içinde olana dek sık iğne işlemi ile devam ediyorum. Zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. İpimi milimin üzerine 4 kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. İpimi milimden toplam 5 kez çıkarıyorum. Tekrar diğer çiçeğimi de aynı şekilde. Milimden geçiriyorum. önce incimi daha sonra çiçeğimi dilimden geçirdim yeşil ipimi içinden geçiriyorum şu şekilde Tekrar milimi alt kısmından çiçeğimden geçirdim. inciye takılı olan yedişili ipimi aldım. İpimi çektim. Ve alt kısmına trabzanın içine bir sık iğne yaptım. İkinci çiçeğimi de eklemiş oldum. Trabzanımın içe de dolana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Aynı şekilde. zincirli yuvama bir sık iğne yaptım. İkinci çiçeğimi de ekledim arkadaşlar. Şu şekilde. Ve diğer yaprağıma geçiyorum. İki zincir çektim. Milimin üzerine ipimi aldım ve zincirli yuvama batıp çıktım. İki kez ipimi milimden çıkardım. Tekrar milimin üzerine iki kez doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım ipimi milimden üç kez çıkarıyorum. Tekrar üç kez milime doladım ipimi. Yuvama batıp çıktım. 4 kez ipimi çıkardım. Üç kez milimi mi sardım, yuvama batıp çıktım. Dört kez ipimi çıkardım. Ve sonuncu trabzanıma geçiyorum. 4 kez milime ipimi sardım. Yuvama batıp çıktım. 5 kez ipimi milimden çıkarıyorum. Şu şekilde 3 zincir çekiyorum. Ve sonuncu yaptığım trabzana sık iğne işlemiyle devam ediyorum. İçiz olana dek sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. zincirli yuvama bir sık iğne yaptım ve 3 zincir çekiyorum tekrar alt kısmındaki zincirle yuvaya bir sık iğne yapıyorum tekrar 3 zincir çekiyorum milimin üzerine ipimi aldım dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım İpimi milimden 3 kez çıkarıyorum bir trabzan yaptım 4 zincir çekiyorum yaptığım trabzanın içine bir sık iğne yaptım tekrar 3 zincir çekiyorum dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yapıyorum tekrar 3 zincir çektim İpimi milime doladım. Zincirli yuvama batıp çıktım. İpimi milimden üç kez çıkarıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın içine bir sık iğne yaptım. Tekrar 3 zincir. Ve dibindeki zürafaya bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yeşil kısmı da devam ediyor arkadaşlar. Yeşil kısmı da bitti. Modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Yapımı uğraştıracağım ama güzel bir model şekilde istek modellerinizi bana instagram sayfamdan dm yoluyla iletebilirsiniz arkadaşlar Allah'a emanet olun kendinize iyi bakın bir dahaki videoda görüşmek üzere